Türkan Koç itiraf etti. Suç ortağı kardeşi Erhan çıktı. Türkiye bu cinayeti günlerdir konuşuyor. Başından itibaren sır perdesiyle çevrili olan, çelişkili ifadeler, sessizlikler ve gizlenen detaylarla dikkat çeken Batuhan Yener cinayetinde beklenen gelişme sonunda yaşandı. Türkan Koç ve kardeşi Erkan Koç tutuklandı. Soruşturmanın seyrini değiştiren en önemli detay ise Türkan Koç'un savcılıkta verdiği itiraf niteliğindeki ifade oldu. Türkan Koç, ifadesinde Batuhan Yener'i tek başına değil, kardeşi Erkan Koç ile birlikte öldürdüklerini söyledi. Bu açıklama, cinayetin bireysel bir anlık öfke değil, birlikte hareket edilen bir süreç olduğunu gözler önüne serdi. Günlerce süren sessizlik ve şüpheler. Batuhan Yener'den günlerce haber alınamaması üzerine ailesi kayıp başvurusunda bulunmuş, emniyet birimleri geniş çaplı bir araştırma başlatmıştı. İlk günlerde umutlu bekleyiş sürerken, ilerleyen süreçte elde edilen bulgular olayın çok daha karanlık bir tabloya işaret ettiğini gösterdi. Batuhan Yener'in en son görüştüğü kişiler, telefon sinyalleri ve çevresindeki sosyal ilişkiler mercek altına alındı. Bu süreçte Türkan Koç'un ifadelerindeki tutarsızlıklar, güvenlik birimlerinin dikkatinden kaçmadı. Koç'un anlattıklarıyla teknik veriler arasında ciddi farklar olduğu belirlendi. Özellikle olay günü ve sonrasına dair saat çelişkileri, yer bildirimleri ve tanık beyanları dosyada kritik rol oynadı. Cansız bedene ulaşıldı. Arama çalışmalarının ilerleyen günlerinde Batuhan Yener'in cansız bedenine ulaşıldı. Bu gelişme, dosyayı kayıp vakasından cinayet soruşturmasına dönüştürdü. Olay yeri inceleme ekipleri bölgede detaylı çalışma yaptı. Deliller tek tek toplandı. Otopsi raporunda Batuhan Yener'in ölüm şekli ve zamanına ilişkin detaylar netleşmeye başladı. Bu bilgiler, şüphelilerin ifadeleriyle karşılaştırıldığında yeni çelişkiler ortaya çıktı. Türkan Koç'un ilk ifadesi. Cinayetin ardından Türkan Koç, emniyette verdiği ilk ifadede suçlamaları reddetmiş, Batuhan Yener'le yaşananları farklı şekilde anlatmıştı. Ancak bu ifade, dosyadaki diğer delillerle örtüşmedi. Soruşturma derinleştikçe Koç üzerindeki baskı arttı. Telefon kayıtları, mesajlaşmalar ve olay günü yapılan görüşmeler tek tek incelendi. Bu süreçte kardeşi Erkan Koç'un adı da dosyada sıkça geçmeye başladı. Kritik itiraf. Beraber yaptık. Savcılık sorgusunda Türkan Koç, uzun süren sessizliğin ardından itirafta bulundu. İfadesinde, olay günü yaşananları ayrıntılı şekilde anlattı. Türkan Koç, Batuhan Yener ile arasında yaşanan tartışmanın büyüdüğünü, korkuya kapıldığını ve kontrolünü kaybettiğini söyledi. Ancak ifadenin en çarpıcı kısmı, cinayeti kardeşi Erkan Koç ile birlikte işlediklerini kabul etmesi oldu. Türkan Koç, kardeşinin olay anında yanında olduğunu, yaşananların birlikte gerçekleştiğini ve olay sonrasında da birlikte hareket ettiklerini ifade etti. Bu sözler, savcılık tarafından cinayetin müşterek faille işlendiği yönünde değerlendirildi. Delillerle örtüşen ifadeler. Türkan Koç'un savcılık ifadesinin ardından Erkan Koç da yeniden sorguya alındı.
Yapılan sorgulamada Erkan Koç'un anlatımlarının, teknik deliller ve Türkan Koç'un ifadeleriyle büyük ölçüde örtüştüğü belirtildi. Olay sonrası delillerin gizlenmesi, bazı izlerin ortadan kaldırılması ve çelişkili anlatımların birlikte planlandığı iddiaları dosyaya girdi. Savcılık, iki kardeşin cinayeti birlikte işlediği kanaatine vararak tutuklama talebiyle mahkemeye sevk etti. Mahkemeden tutuklama kararı. Mahkeme, dosyada bulunan delil durumu, şüphelilerin itirafları, kaçma ve delil karartma şüphesi gerekçeleriyle Türkan Koç ve Erkan Koç'un tutuklanmasına karar verdi. Tutuklama kararıyla birlikte iki kardeş cezaevine gönderildi. Karar, kamuoyunda geniş yankı uyandırırken, Batuhan Yener'in ailesi adliye önünde bekleyişini sürdürüyordu. Ailenin ağır bekleyişi. Batuhan Yener'in ailesi ve yakınları, karar duruşması öncesinde adliye önünde toplandı. Anne ve baba ayakta durmakta zorlanırken, yakınları sinir krizi geçirdi. Tutuklama kararının açıklanmasıyla birlikte, gözyaşları adliye önüne hakim oldu. Aile, adaletin yerini bulması için sürecin sonuna kadar takipçisi olacaklarını ifade etti. Oğlumuzun nasıl öldüğünü bilmek istedik, gerçekler ortaya çıksın istedik sözleri dikkat çekti. Cinayetin perde arkası derinleşiyor. Soruşturma dosyasında yer alan bilgilere göre, Batuhan Yener ile Türkan Koç arasında olaydan önce yaşanan gerilimli süreç dikkat çekiyor. Tartışmaların nedeni, ilişkiler, maddi meseleler ve geçmişe dayalı anlaşmazlıklar mercek altına alındı. Savcılık, cinayetin planlı olup olmadığı, olay öncesinde hazırlık yapılıp yapılmadığı ve olayda başka kişilerin rolü olup olmadığı konularında araştırmalarını sürdürüyor. Kamuoyunda tepki ve merak. Olayın ortaya çıkmasının ardından sosyal medyada geniş yankı oluştu. Birçok kişi, cinayetin tüm yönleriyle aydınlatılması gerektiğini vurgularken, kardeşlerin birlikte hareket etmesi kamuoyunda büyük tepki topladı. Hukuk çevreleri ise, davanın ilerleyen aşamalarında ağırlaştırılmış müebbet dahil olmak üzere, farklı ihtimallerin gündeme gelebileceğini belirtiyor. Soruşturma henüz bitmedi. Yetkililer, Batuhan Yener cinayetine ilişkin soruşturmanın devam ettiğini, yeni ifadelerin alınabileceğini ve dosyaya yeni delillerin eklenebileceğini ifade ediyor. Olayın tüm yönleriyle aydınlatılması için çalışmalar titizlikle sürdürülüyor. Son durum. Türkan Koç ve kardeşi Erkan Koç'un tutuklanmasıyla birlikte Batuhan Yener cinayetinde önemli bir aşama geride bırakıldı. Ancak dosya henüz kapanmadı. Gözler şimdi Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülecek davaya çevrildi. Batuhan Yener'in ailesi ve kamuoyu, gerçeğin eksiksiz şekilde ortaya çıkmasını ve adaletin sağlanmasını bekliyor.